Çok güzel olmuşsun.
Teşekkürler anneciğim, sen de çok güzelsin.
Nil, gerçekten yıkılıyorsun. Bir selfie çekiyorum.
Sen de çok güzelsin.
Çok teşekkür ederim Olcay teyze.
Tatlım, hiç havamda değilim.
Ya hadi gülsene.
Canım, suratını gece boyunca asacak mısın?
Anne, mutlu gibi görünmeye çalışırım.
Metin, araba hazır mı çocuğum?
Kapıda efendim.
Tamam. Teşekkür ederim hayatım. Yasemin,
Siz sormadan söyleyeyim. Fikrimi değiştirdim, geliyorum. Beni orada görmek istemediğinizi anlayınca ekstra bir motivasyon oldu benim için de.
ne kadar şık olmuşsun diyecektim.
Sen dur bakayım.
Ayaküstü hiç öğüt almasam.
Böyle olmasını ben de istemiyorum ama sen bunun için elinden ne geliyorsa yapıyorsun.
Tamam, söz veriyorum. Balo boyunca hanım hanımcık bir kız olacağım. Çok uslu duracağım. Yeterli mi?
Yine yaşından büyük bir kıyafet seçmişsin. Ama ne yalan söyleyeyim, yakışmış.
Baştaki iğnelerden sonra bunu bir iltifat olarak kabul ediyorum canım ablacığım.
Siz bir kaldınız Olcay anne. Gergin gördüm sizi. Korktuğunuz bir şey mi var?
Nasıl? Anlamadım.
Yasemin.
Sen karışma Murat. Aslında söylemek istedikleriniz söyleyemedikleriniz de gizli. Ama merak etmeyin. Bu sefer işi sıkı tuttum. Sözler değil görüntüler konuşacak.
Şu an endişelenmeye başladım.
Bence de. Bence de endişelenmelisiniz.
Kendim için değil, senin için endişeleniyorum kızım. Hadi kızlar.
Yasemin yeter. Ne yapmaya çalışıyorsun? Ha? Gitmiyoruz. Ben de gitmiyorum.
Sen kalabilirsin. Ben orada olacağım.